Arafta dizisinin on ikinci bölüm ikinci tanıtımı, iki bin yirmi beş yılının en çok beklenen sahnelerini beraberinde getirerek dizi dünyasında büyük bir yankı uyandırdı. Bu yeni fragman, izleyiciyi sadece bir hikaye akışına değil, aynı zamanda karakterlerin ruhsal derinliklerine ve kaçınılmaz çatışmalarına doğru derin bir yolculuğuna çıkarıyor. Her bir kare, dizinin ismine sadık kalarak, karakterlerin cennet ile cehennem arasında, yani gerçek bir Arafta, sıkışıp kalışını ustalıkla betimliyor. Fragmanda öne çıkan ilk unsur, atmosferin ağırlığı ve gerilimin tırmanışıdır. Geçmişin tozlu raflarından çıkan sırlar, artık sadece birer anı değil, karakterlerin geleceğini tehdit eden birer silaha dönüşmüş durumda. Başrol oyuncularının yüzlerindeki ifade, kelimelerin yetmediği yerde duyguların nasıl bir fırtınaya dönüştüğünü kanıtlar nitelikte. Özellikle sadakat ve ihanet arasındaki o ince çizgi, bu bölümde hiç olmadığı kadar belirginleşiyor. iki bin yirmi beş prodüksiyon kalitesiyle dikkat çeken dizide, görsel estetik ve sinematografi büyüleyici bir seviyeye ulaşmış. Işık oyunları, gölgeler ve mekan seçimleri, karakterlerin içsel dünyasındaki karmaşayı yansıtmak için birer metafor olarak kullanılmış. İzleyici, her sahnede gizli bir mesaj ararken, senaryonun ne kadar titizlikle işlendiğini bir kez daha fark ediyor. Müzik kullanımı ise fragmanın duygusal dozunu zirveye taşıyor. Melankolik ezgiler, aksiyonun yükseldiği anlarda yerini sert ritimlere bırakırken, izleyicinin kalp atışlarını hızlandırmayı başarıyor. Bu müzikal geçişler, hikayenin ritmiyle o kadar uyumlu ki, izleyici kendisini olayların tam merkezinde hissediyor. Arafta, sadece göze değil, aynı zamanda ruha hitap eden bir sanat eseri formuna bürünüyor. Bölümdeki en büyük merak konusu, baş karakterin vereceği o kritik karar. Ya intikam yolunu seçip her şeyi yakacak ya da bağışlamanın huzuruna sığınıp yeni bir sayfa açacak. Ancak fragmandaki ipuçları, bu seçimin hiç de kolay olmayacağını ve bedelinin çok ağır olacağını gösteriyor. Çevresindeki herkesin birer piyon gibi dizildiği bu satranç tahtasında, şahmat hamlesi kimden gelecek, hep birlikte göreceğiz. Dizinin sosyal medyadaki yankıları, bu tanıtımın ne kadar başarılı olduğunu kanıtlıyor. Hayranlar, her bir sahneyi saniye saniye analiz ederek teoriler üretiyor. Arafta, sadece bir televizyon dizisi olmanın ötesine geçerek, insanların her hafta merakla beklediği bir fenomene dönüşmüş durumda. Türk dizi sektörünün iki bin yirmi beş yılındaki bu güçlü temsilcisi, çıtayı oldukça yükseğe taşıyor. Sonuç olarak, on ikinci bölüm ikinci tanıtımı bizlere dram, aşk, gerilim ve gizem dolu bir bölümün sözünü veriyor. Karakterlerin kendi karanlıklarıyla yüzleştiği bu hikayede, ışığı bulmak her zamankinden daha zor olacak. İzleyiciyi ekran başına kilitleyecek olan bu yeni bölüm, taşların yerinden oynayacağı ve hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı bir dönüm noktası olmaya aday.